Kaz Dağları'ndan hepinize selamlar arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Ben ne yapıyorum? Ben ee, misafirhane için bir merdiven yapmam lazım. Ee, o merdiven için ağaç bakmaya gidiyorum dere boyuna. Yıkılmış bir ağaç bulabilir miyim diye. Bu arada çizmelerim de Canan ablanın orada kalmış. Ayağımda çizmelerim yok. <laughs> Dereden nasıl geçeceğim bilmiyorum. Şu anda dereden geçmek için bir mücadele vereceğim. Umarım ıslanmadan geçebilirim. Ee, bu macerada bana eşlik edin istedim. <clears throat> Evet, geçtim. Geçtim, geçtim. Hadi gidelim bakalım. Ne yapacağım onu anlatmaya çalışayım biraz. Ee, ocaklığın üst katını misafirhaneye çevirdim. Ee, oranın tavanını yalıttım. Ondan sonra altını e, düzenledim. Yatakları falan çıkardım oraya. Oraya üç tane oda sığıyor. Ee, bölmelerini henüz yapmadım ama bölmelerini de yapacağım. üç tane oda olacak orada. Ama oraya düzgün bir merdiven lazım. Şu anda standart bir merdiven var şey. Hani böyle e, seyyar, mobil bir merdiven var. Ama düzgün kalıcı bir merdiven yapmam lazım oraya. O yüzden kalın, düzgün, yaklaşık üç buçuk dört metre civarında bir ağaç lazım bana. O ağacı yarıp aralarına basamaklar koyacağım. İşte dere boyuna doğru bir gideyim bakayım diyorum. Yıkılan, devrilen bir ağaç bulabilir miyim? Düzgün bir şey bulabilir miyim? Bunu yaparken de siz de bana eşlik edin istedim. Hadi gidelim. Evet, ormana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, her taraf yemyeşil olmuş. Çok güzel olmuş. Bakalım dilediğimiz gibi bir ağaç bulabilecek miyiz? Bu arada hem bir taraftan da e, doğadaki farklılıkları baharın gelişiyle birlikte e, doğanın güzelliklerini sizinle paylaşmış olacağım. Şimdi bir sürü çiçek açmıştır özellikle derenin kenarlarında. Şöyle bir taraftan yavaşça gidelim. Çok güzel ya, yemyeşil her taraf. Acayip seviyorum. Hava da şu anda inanılmaz tatlı. Ee, kuşların seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Müthiş güzel. Bayağı bir zamandan beri evin yanında çalıştığım için, bir de Ramazan biliyorsunuz, çok fazla hareket edemedim. Ortalığa çıkıp dolaşamadım. Ama
Tango Tango. Sierra Mike Tango. Alfa Tango Tango. Sierra Mike Tango. Sesim geliyor mu? Tamam.
Sierra Mike Tango otuz üç sesin geliyor. Alfa Tango Tango tamam.
Bu arada arkadaşlar ee,
Alfa Tango Tango, ne yapıyorsunuz? Tamam.
çekim yapıyorum babacığım. Bir saniye bekler misin? Tamam. Ee, bir taraftan <laughs> e, telsizciliğe başladık.
Tamam, bekliyorum. Tamam.
E, bu e, oldukça çok işimizi görüyor. Yani ben e, evin yanından uzaklaştığımda şu anda olduğu gibi e, Sahra bazen merak ediyordu beni. Neredeyim, ne yapıyorum diye. Dur bir dakika kendime çevireyim şunu. Heh. E, Sahra merak ediyordu beni. Neredeyim, ne yapıyorum diye. Bu sayede artık sürekli iletişim halindeyiz. Ben bir yere gittiğimde hemen arıyor beni. Neredesin baba, ne yapıyorsun baba? Ya da o bir yere gittiğinde ben onu arıyorum. Gayet güzel oldu. Bu arada e, amatör telsizcilik e, sınavlarına hazırlanıyoruz. Şu anda kullandığımız cihazlar P R M, yani lisanssız bir şekilde kullanılabiliyor. Ama e, bu işi lisanslı bir şekilde amatör telsizcilik kurallarına göre yapmak istiyoruz. Sınav başvurularımızı yaptık. E, sınava gireceğiz. Ondan sonra amatör telsizci olacağız ve dolayısıyla e, çok uzun mesafeler konuşabileceğimiz, röle istasyonlarından yararlanabileceğimiz e, legal bir hale gelmiş olacağız ve e, bu sayede e, buradaki haberleşme işini de halletmiş olacağız. Bu arada bir taraftan derenin kenarına geldim. Ee, ağaçlara bakıyorum. Burada biraz ağaç varmış ama boyları kısa bu düşenlerin. Daha uzun bir şey bulabilirsem güzel olacak. Burada kendimi niye gösteriyorum ki? Şöyle manzarayı göstereyim size. Ha, ne diyordum? Amatör telsizcilik lisansı alacağız ve bu lisansla birlikte ee, çok uzun mesafelerde, uzun menzillerde konuşabileceğiz. Şimdi Sahra'ya soralım bakalım. Bu arada ee, Sahra'nın ismi ee, Sierra Mike Tango. Sahra, Sierra, Mike, Meryem, M, Mike, Tango, T, Taşdelen. otuz üç. Sahra'nın kodu bu. Benimki de Alfa Tango Tango. Ahmet Tarık Taşdelen'in kısaltılmış hali. Alfa Tango Tango. Ee, bir bakalım. Sahra Meryem Taşdelen ne yapıyor? Bu arada çiçeklerin güzelliğine bakın. Dur, ne yapacağımı şaşırdım ben ya. Ona mı bakacağım, buna mı bakacağım? Şuraya bakar mısınız? Çok güzeller. Sierra Mike Tango otuz üç Alfa Tango Tango, tamam.
Alfa Tango Tango, sesim geliyor mu? Tamam.
Sesin geliyor babacığım. Söyle bakalım ne var ne yok.
İyiyim. Şu anda rapor belirtmek olursam ders çalışıyordum ve seni merak ettiğim için telsizde haber göndermek istedim. Tamam.
Tamamdır canımın içi. Her şey yolunda, bir yaramazlık yok. Bir ağaç arıyordum. Galiba buldum. Ee, şeydeyim, aşağı derenin alt tarafındayım. Birazdan gelirim eve doğru babacığım.
Anlaşıldı. Tamam.
Soban yanıyor mu?
Evet, yanıyor. Tamam.
Oo süper. O zaman bir kahve suyu falan koysan da gelince bir kahve içsek nasıl olur?
Harika olur. Kahve suyu koymak için kalkıyorum. Tamam.
<laughs> Tamam. Alfa Tango Tango çıktı. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet. Ee, şu anda evle aramızda yaklaşık üç dört kilometre bir mesafe var. Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde. Of, bu arada niye böyle garip bir şekilde nereye çekiyorum ben ya? Heh. Evle aramızda üç dört kilometre mesafe var ama çok rahat bir şekilde haberleşebiliyoruz. Ee, cihazlar oldukça başarılı. Ee, daha sonra bu cihazlarla ilgili de bir belki tanıtım videosu çekebilirim. Bu arada şu şeyi göstereyim size, bulduğum ağacı. Heh. Bakın şurada yıkılmış bir ağaç var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yıkılmış bir ağaç var. Bundan olur galiba. Boyu falan gayet düzgün görünüyor. Ama aşağı nasıl düşürürüm bilmiyorum. Şuradan bir yerden aşağı düşürmem lazım. Aşağı düşürürsem bu ağaçtan merdiven yapabiliriz. Şurada da yıkılmış bir ağaç var. Bakın şu ağaç. Heh, şu ağaç. Bu ağacı buradan alacağız. Gayet güzel. Hadi devam edelim. Belki başka ağaçlar da bulabiliriz. Şurada da bir ağaç buldum ama bu hmm, biraz yamuk. Bundan olmaz ya. Başka bir amaç için kullanılabilir bu ağaç. Başka bir amaç için kullanılabilir ama zannediyorum şey olmaz. Yamuk. Bayağı yamuk çünkü. Neyse. Hadi gidelim. Bir tane ağaç bulduk. Boyu falan da kurtarıyor. Ee, daha sonra gelip bunu alacağız ve merdivenimizde kullanacağız. Hazır Gürkan da buradayken Gürkan da yardım eder. Çünkü bayağı bir aşağıda derenin içerisinden yola çıkarmak biraz zor olabilir bunu.
Evet. Buradan gidelim bakalım. Bayağı bir ağaç yıkılmış. Rüzgardan, kardan, şundan bundan ağaçlar devriliyor. Bakın burada da devrilmiş bir ağaç var. Şurada. Kökü çürümüş ve kökünden gitmiş. Ağaçlarda bir hastalık var arkadaşlar. Son dönemde özellikle fark ediyorum. Ağaçlar acayip bir şekilde çürüyorlar. Bakın bu ağaç şuradaymış. Kökü de burada. Bir şekilde devrilmiş, çürümüş yani. Şurada çürümüş bir ağaç var. Çok çok yani ağaçlar niye böyle son dönemde çok fark ediyorum. Acayip çürüyorlar. Ama nedenini bilmiyorum.
Alfa Tango Tango, Sierra Mike Tango. Sesim geliyor mu? Tamam.
Sierra Mike Tango, Alfa Tango Tango dinlemede tamam.
Alfa Tango Tango. Ne kadar uzaktasınız? Tamam.
Ee, eve doğru geliyorum. Herhalde bir kilometre falan yolum kalmıştır diye düşünüyorum.
Anlaşıldı. Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Bir süre telsizin başında olmayacağım. Ee, dışarı çıkıp geliyorum. Ee, telsizde bir şey söylerseniz duyamayabilirim. Tamam.
Dışarı çıkarken telsizini de yanına alsan daha güzel olmaz mı? Tamam.
Tamam, alıyorum. Tamam. <laughs>
Evet. Evet. Tamam. Gayet güzel. Bir sürü işimizi hallettik bugün. Daha doğrusu bir işi daha hallettik. Bu hoşuma gitti. Sonra artık bu akşam daha gelemem. İftar vakti yaklaşıyor. Ee, iftardan sonra bir güzel kahve içeriz. Oh. Yemeğim hazır zaten, ben çok fazla bir şey yemiyorum. Direkt kahve içiyorum. Ben gidene kadar herhalde iftar olur diye düşünüyorum. Birkaç tane hurma, birkaç tane zeytin. Ondan sonra oturup bir kahve, bir sigara. <laughs> Ondan sonra kendime geliyorum. Sonra bir şeyler yemeye başlıyorum. Şimdi gidelim bakalım. Neyse. Bence bu videoyu burada bırakabiliriz. Sevgili arkadaşlar. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, merdiven yapmak için ağacımızı bulduk. O ağacı taşırken de videosunu çekeriz yine. Ee, hem merdiven yaparken hem de yerine yerleştirirken bir videoyu çekeriz. Şimdi bu video şimdilik bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Allah'a emanet kalın. Kaz Dağları'ndan iyi akşamlar. Bu arada iftara ne kadar kalmış? on, on beş dakika falan kalmış. Oh. Haydi görüşürüz. Haydi Allah'a emanet.